Merhaba arkadaşlar, ben Matematiksel Düşünme Kulübü Başkan Yardımcısı Zeynep Eryörük. E, İlköğretim Matematik Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere e, Uluslararası İlişkiler bölümünü anlatacağız. Kocaeli Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler okumak. E, Melike'cim biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Ben Melike Özkalaycıoğlu, Uluslararası İlişkiler öğrencisi, ikinci sınıfım.
Evet. E, peki Uluslararası İlişkiler bölümünün dersleri neler? Uygulamalı dersleriniz oluyor mu?
Uygulamalı derslerimiz olmuyor. Ben şimdiye kadar hiç uygulamalı ders almadım. Bildiğim kadarıyla da bundan sonra uygulamalı dersimiz olmayacak. Ee, Uluslararası İlişkiler bölümümüzün derslerine söyleyecek olursam da iktisat dersimiz var. Uluslararası İlişkilere giriş dersimiz var. Ee, temel hukuk dersi alıyoruz. Daha sonradan uluslararası hukuk dersi alacağız. E, siyasi tarih, siyaset bilimi ve sosyoloji dersleri aldık. Bu şekilde derslerimiz var.
Peki. E, hocalarınızın ders anlatımı nasıl? Aslında en çok bilinmesi gereken.
Hocalarımızın ders anlatımı biraz hocadan hocaya değişiyor. Bazı hocalarımız bize birazcık daha sert davranıyorlar. Bazı hocalarımız da biraz daha yumuşak davranıyorlar. Ee, sert davranmalarının da sanıyorum ki sebebi aslında bizim de birazcık araştırmacı ruhumuzu e, geliştirmeye çalışmak. Bizden bir beklentileri var. Kişiden kişiye değişiyor tabii ki nasıl davranacakları da.
Yani aslında bu sorunun cevabı her okul, her fakülte için aynı. <laughs> Yani hocalar biraz e, lisedekinden farklı ve sert olabilecekler. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor.
Evet.
E, peki öğrenciye yaklaşımları nasıl?
Öğrenci yaklaşımları da iyi. Yani ben bir kötü yaklaşımlarını görmedim. Gayet olması gerektiği gibi bir öğrenci-hoca ilişkisi içerisinde derslerimizi işliyoruz. Gerektiğinde yardıma ihtiyacımız olduğunda da yardım ediyorlar.
E, peki bu alandan mezun olduğunda e, çalışabileceğin alanlar nelerdir?
Çalışabileceğim alanlar e, ikiye ayrılıyor. Bir devlet sektörü, bir de özel sektör olarak. Devlet sektöründe konsolosluklarda çalışabiliriz, ateşe olabiliriz, diplomat olabiliriz. Ee, özel sektörde ise aslında özel sektörde yöneticilik grubuna giriyor. Yani o şekilde söyleyeyim. Ee, kendimizi düzgün bir şekilde orada ifade edebilirsek, kendimizi gösterebilirsek iyi bir yönetici olabiliriz özel sektörde.
Peki. E, okulunuzun geçme notu kaç?
Okulumuzun geçme notu altmış. Ee, geçen sene altmış beşti. Bu sene değişti bu da.
Evet. Peki bu sizi zorluyor mu?
Kendi adıma beni zorlamıyor. Ama zorlanan arkadaşlarım da oldu. Zorlanmayan arkadaşlarım da oldu.
Bu da biraz öğrenciden <laughs> öğrenciye ve çalışmadan değişiyor.
Evet, öğrenciden öğrenciye değişiyor bu da.
Ee, ama şunu söyleyebiliriz, yani bu aslında bence her bölüm için geçerlidir. Ee, çok aşırı derecede büyük bir çalışma gerektirmiyor ee, bu notu geçmek. Sadece özverili, kendinizi vererek final ve vize haftalarında çalışmanız yeterli olacaktır.
Evet. Evet.
Ee, fakültenin konum itibariyle avantaj ve dezavantajları nelerdir? İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'ne.
E, fakültemiz birçok şeyin ortasında kalan bir fakülte. E, A kapısının ve özellikle yemekhanenin de ortasında kalıyor. E, bir şeye ne çok uzak ne de çok yakın. Aslında ben bu bunu çok seviyorum. B kapısının, yani bizim fakültemizin hemen arka girişi B kapısını görüyor. Fakültemizin hemen altında bir kafemiz var. Bu şekilde.
Ee, üniversite imkanları nasıl?
Üniversite imkanlarımız bence oldukça geniş. Ee, birçok kafemiz var daha önce de söylediğimiz gibi, söylediğim gibi. Ee, kütüphanemiz e, çok uzun saatler açık. Özellikle de sınav zamanlarında sabahlayabiliyoruz. E, yemekhanemiz oldukça büyük e, ve birçok öğrenci alabiliyor. O da çok geniş saatler boyunca hizmet veriyor. E, ekstra e, kulüplerimiz var, etkinliklerimiz oluyor kulüplerimizde. Sosyal yaşantımızı sağlıyorlar.
Evet, e, Matematiksel Düşünme Kulübü ve beraberinde çok fazla kulüp var ve kulüplerimiz, bütün kulüpler açısından bunu söyleyebiliriz. E, sosyal yaşantımızı da, network'ümüzü de sağlamak için ellerinden geleni yapıyorlar ve bu şekilde okulumuz da bize olanak sağladığı için gayet de eğlenceli ve renkli bir üniversite yaşantısı sağlayabiliyoruz. Tavsiye ederiz. Eğer bu video ile okulumuza gelirseniz e, Matematiksel Düşünme Kulübü'ne bekliyoruz. Başka söylemek istediğin var mı? Bu kadar galiba.
E, ekleyebileceğim bir şey yok şu anda. Aynı şeyleri tekrarlamak istemem.
Tamam.
Sadece okulumu da, e, bölümümü de gayet gerçekten çok seviyorum ve Kocaeli Üniversitesi'ne gelirseniz size birçok şey katacaktır. Çünkü Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olmak e, birçok aslında iş yerin aradığı bir şey. Başlıca üniversitelerin arasında geliyor üniversitemiz.
Evet.
Bu yüzden tavsiye ederim. Bölümümü de, üniversitemi de size tavsiye ederim.
Peki. İş bulmada Kocaeli Üniversitesi mezunu olmak size avantaj sağlar mı? Aslında bunu az önce cevapladım ama yine de alalım.
Evet, az önce.
Sağlar. <laughs>
Yani ben cevapladığınız, ben sağladığını düşünüyorum. Az önce de söylediğim gibi. Çünkü gerçekten Kocaeli Üniversitesi başlıca devlet üniversitelerinin arasında geliyor ve birçok iş yeri Kocaeli Üniversitesi'ni görmek istiyor.
Evet. E, kampüste neler var? Bunu da az önce üniversite imkanlarında söyledik aslında ama.
Evet.
E, kampüsümüzde birçok kafeler var. Yani neredeyse birçok fakültemizin dibinde diyebilirim.
Her fakültenin dibinde birer tane bulunuyor, evet.
Yani yemekhaneye, evet, e, yemekhaneye gidemediğiniz takdirde veya saatleriniz uymadığı takdirde rahatça başka bir yerde yiyebilirsiniz.
Ders aralarında, can sıkıntısında istediğiniz zaman kafelere gidip oturabilirsiniz. Bir on dakikalığına bile gayet de gidip oturulabilecek yakınlıkta kafelerimiz var.
Evet, e, bunun yanında sosyal tesislerimiz mevcut. E, kulüplerimiz var biraz önce söylediğim gibi.
Evet. Ee, tamam. Banka var. Bunu da söyleyelim. Ee, Ziraat Bankası ve İş Bankası'nın e, şubeleri var. Ee, daha sonra A T M'ler, bütün bankaların A T M'leri de bulunuyor. Bu konuda da kolaylık. Ee, so- Kocaeli'de sosyal yaşam nasıl?
Sosyal, Kocaeli'de sosyal yaşam oldukça canlı. Bizim e, öğrenciler olarak gitmeyi sevdiğimiz bir yer var, Seka Park. Oraya gündüz ve akşam her saat gidiyoruz. Özellikle öğrenciler orada sabahlamayı çok seviyorlar. Ee, bir sürü kafeler var, bir sürü barlar var. Yani Eskişehir'deki gibi birazcık. Barlar sokağı var Eskişehir'de. Onun gibi e, barların olduğu bir sokak var.
Birazcık minyatürü ama gayet de eğlence mekanları uygun ve çok yani yüksek. Peki e, Kocaeli'de barınma ve ulaşım nasıl?
E, ben Kocaeli, bu sorunun ben ulaşım kısmını ele alayım. Barınma kısmında arkadaşım Zeynep ele alsın. Ben çünkü ailemle yaşadığım için o daha iyi anlatır. Ulaşım kısmına gelirsek de Kocaeli'nin her noktasından Umuttepe yerleşkesine gidebileceğiniz tek araba bir sürü otobüs var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hiçbir zorluk yaşamazsınız. Ve e, ulaşım fiyatları da bir öğrenci için gayet uygun. Ulaşım kolay kısaca.
Sefer aralığı olarak da az. Sürekli otobüs geçip geliyor. Ve genelde zaten ilçelere bile Umuttepe'den tek otobüsle gidebiliyorsunuz.
Evet.
Çok fazla aktarmaya ihtiyaç duymuyorsunuz.
Evet.
Maksimum iki otobüs yani.
Evet.
Ee, o zaman şimdi ben de barınma kısmını anlatayım. Ben normalde Afyonkarahisarlıyım. Ee, Kocaeli Üniversitesi'nde okuduğum için e, yurtta kalıyorum. Ee, şöyle anlatayım. Yurt imkanları gayet yerinde. E, kişi sayısı olarak tüm e, imkanları sağlayabilecek büyüklükte. Umuttepe'de üç tane, e, merkezde bir tane, otogarın yanında da bir tane kız öğrenci yurdu var. E, otogar ve Umuttepe'de de birer tane erkek öğrenci yurdu var. E, erkek öğrenci yurtlarının ve kız öğrenci yurtlarının kapasite olarak çok büyük olduğunu söyleyebilirim. Zaten bir tane yurt desem de birkaç farklı binadan oluştuğu için aslında çok fazla bina oluyor. E, kişi sayısı olarak yeterli. Eğer yedeğe düşerseniz, yurt tercih edip de yedeğe düşerseniz kesinlikle bir tane devlet e, yurdunda e, şey yapmanızı tercih ederim. Yani misafir olarak kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü birkaç ay sonra muhtemelen e, yedekten düşeceksiniz ve yerleştirileceksiniz. E, eğer evde kalmak ya da özel yurda geçmek isterseniz özel yurt olarak da çok fazla imkanı var. Umuttepe'de olsun, İzmit merkezde olsun. E, ev olarak da Akçakoca, Bayındırlık, Kent Konut gibi öğrenci e, evlerinin olduğu siteler var. Bu sitelerde öğrenci evlerinin kiraları çok ucuz. altı yüz lira, yedi yüz lira, sekiz yüz lira, maksimum sekiz yüz oluyor. E, bu şekilde ev bulabilirsiniz. E, bunlar zaten üç dört kişilik evler, yani az kişi de değil. E, bu şekilde evlere bakabilirsiniz. İzmit merkezde de yedi yüz liradan başlayarak bin iki yüz liraya kadar maksimum evler bulunuyor. E, bu şekilde evde kalarak da gayet uyguna getirebilirsiniz. Barınma da böyle gayet kolaylık sağladığını düşünüyorum. E, peki son soru. E, bu konuştuklarımızın üstüne eklemek istediğin okulun ve bölümün hakkında bir şey var mı Melike?
Açıkçası eklemek istediğim bir şey yok. Yani özetle şunu söyleyebilirim. Kocaeli Üniversitesi gayet iyi bir üniversite ve fırsatları olsun, e, vermiş olduğu imkanları olsun, iş bulurken sağlamış olduğu adı olsun, kay- tercih edebileceğiniz bir üniversite. Bölümümden de oldukça memnunum. Gelecek arkadaşlara tavsiye ederim.
E, o zaman burada videomuzu bitirelim. Umarım e, tercih yapmak isteyen arkadaşlarımıza faydalı olabilmişizdir. E, bu şekilde tercih yaptıysanız Matematiksel Düşünme Kulübü'ne de bekliyoruz.